Herkese merhaba arkadaşlar. En son bildiğimiz gibi ne yapmıştık? Buraya köylü doldurmuş. Kedi de doldurmuştuk. Şunu şuraya alayım. Kedi de doldurmuştuk. Kedi heh, bir tanesi oldu. Goleme vurdum. Bana vurdu mu ki? Vursana. Hadi vuramıyor mu? Korktun mu lan? Senin bir daha lazım. Keşke vurmasaydım ya. Yazık oldu. Bari bir tane daha getireyim. Şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Şunu da bırakayım. Arkadaşlar sesim hep kısıkmış. Ben videoları arada bir izliyorum. Şimdi ben ne alacaktım? Bak ne alacaktım. Hepsi golemin yüzünden. He, golemi alacaktım. Almayacaktım, yapacaktım. Dışarıdan sesler geliyor. Çocuklar oynuyor hep. Çocuklar oynuyor. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Görevinizi yapın. Benim evim nerede? Ben buradan köylü koyuyordum. Evim neredesin? Heh. Evim burada. Sen misin benim evim? Evet sen. Ayıp sana, ayıp. Bende suç yok ha, buraya koyuyorum. Şuradan bir beyaz yatak alayım. Kırmızı aldım. Hadi yine yap. Ha, gözünü yemiyor değil mi? Yemez tabi. Ne tabaktan geldi? Ne tabaktan. Neyim varsa. Lan gitsene evimden. Ayıp ayıp. Hesaplama yapıyorum. Şuradan çit al. Hı. Nerede o tuzak kapısı? Heh, buradan. Hangisini alayım? Dur bakayım. Bu tuzak kapısı değil mi? Bakayım şöyle sesim. Ya sesim. Gitsenize ya. Bilmiyorum ki ben de bunu. Lan gitsene. Gitsene.
Senin adın Süleyman abi. Umurlu olan artı Süleyman. Süleyman. Bak şu Süleyman. Lütfen Süleyman abi. Ayıp. Ne? Adam gibi olsa. Kediler ne yer ya? Hep merak etmişimdir. Kedi ne yer? Kedi söylesene. Bir vuruşluk canı kalmış kerizin. <laughs> Ben de ne yapayım? Hiçbir şey bilmiyorum ki. Akıl bırakmadılar bende. O kılıcım çok güzel ya. on on iki saldırı hasarı. Evet, bugün kendimi buradan atacaktım. Öleceğim. Ölmek istiyorum. Niye ölmedim? Çünkü yaratıcıdayım. Biliyordum bunu. Ben kum kazacağım bu kumlardan. Bu kumları hep merak ederdim. Arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Ee, babam Frafra'yı sildi. Artı benim adım Öldür değil. Geri ben yükledim. Babam izin verdi. Altı yıldız benim ismim. Beni bana istek atmayı unutmayın. Ama e, seviyem az. on seviyeyim. Bir günde on seviye oldum dün. Ne güzel otuz beş seviyeydim ya. Babama ayıp oldu. Şaka şaka. Babama ayıp olmadı ama niye sildi ki? Telefon kasıldı. Babam yüklemeye izin verdi. Yuppi. Ama bu kumlar çok güzel ya. Şunu da atayım. Şöyle. Ah ne güzel merhaba. Şunu da kazacağım. Kazmazsam gıcık kaparım. Bari şu tohumu atayım. Ben tohumu hiç sevmem. Bak hiç. Tüh be, iki saat koştum. Dur kendime bir tane at yapayım ya. At alayım.
Evet, tamam. Beyaz at seçeceğim. Seçeceğim. Sen kara baş olursun. Ben beyaz baş olacağım. Beyaz baş. Sen kahverengi baş olursun. Sen de ee, gri baş olursun. Sen de küçük baş olursun. Sen beyaz baş. Sen iskelet olursun. İskelete benzedi. Sen iyi. İyi oldu. Yok bu da. Ya iki de şey dediniz. Bana geliyor bir şeyleriniz. Ya hiç mi beyaz yok? Bakalım çok kötü. Dur sana böyle demeyeceğim. Cici at. Cici at. Heh. Kalbi verdiğim. Şimdi şuradan direkt eğer alayım ve benim atım olsun. Yerimi aldım. Çatlayın lan, bu benim atım. Artı ben seni süreceğim. Yeah! İki de bebeğim. Nupları ez. Nup kedi. Daha küçücüksün. Abim bir harita birincisi oluyor. Bir harita ikincisi oluyor. Abim burada. Şuradan bir tane ineyim de şeye gideyim. İp alayım. İp. Hayır ben seni nereye bağlayayım? Gel gel. Dur şurada tutalım. Hadi sen böyle ikile. Hepsini at. Sen kalma, sen kalma. Hiçbiriniz kalmasın. Ben eve gidiyorum. Siz lan gidin. Ayıp ya. Buna bak. Döverim lan seni. Canım sıkıldı. Buraya gelirim, köylülere vururum. Ya niye bakıyorsun? Getirici mi? Geçirici mi önce? Adam olucunuz. Değil mi? Tüccar abi adam olucular. Sen de adam ol tüccar abi. Tüccar abiye bak, artistlik yaşıyor. Hmm, on üç on üç yirmi altı galiba salladım.
Ben bu kumları ne diyeyim söylesene. Öylesine gittim aldım. Hepsi bu şeyin yüzünden, senin yüzünden. Sana pis at. Sen benim atım değilsin. Sen benim günahımı bile alamazsın. Yazık öyle durmuyor. Öyle deme. Yazık ya, at fakir. Diyeceğim elmas zırhı var. Oyun çok kasıyor ya. Arkadaşlar sesim kötü gelebilir. Tamam. Böylesine bir şey yaptım. Onları köşeye koyayım. Çok kötü bir şey oldu. Şöyle. Al sana kale. Arkadaşlar görüşürüz.